Merhaba arkadaşlar. Bugün Drive Cars Down a Hill'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Ve bu arada geçen gün roster alacağımı söyledim ya, roster aldım ve kafes kamyonu da aldım. Hadi gidip bir rosterımıza bakalım. Yükleniyor. Araba bu. Arkamızda da adam. Neyse. Araba bu, antika bir araba. Hadi bakalım sürüyoruz. Bismillah. Araba çok çılgın biraz. yüz altmış beş kilometre muazzam bir hızla ulaşabiliyor. Da kullanılması kolay. Pembe araba bize savaştı. Mayınların üstünden geçiyoruz. Yol diyor. Dedikten sonraki ben. Mayınların üstünden geçiyoruz. Bunun neden üstünden geçemedik? Neyse. Sürüyoruz hadi. Güzel gidiyorum. Çok tümsek var. Araba çok hızlı. Araba Bugatti Chiron'da hızlı. Bu arabayı almak için yıllarımı harcadım ya. Var ya, ne neyim varsa verdim bu arabayı almak için. Bu sefer da arabamız da patlıyor ama bu arabalar çok drift atıyor ya. Ya bir kere şu gaz topu geçebilirsem çok mutlu olacağım. Neyse. Şimdi de kafes kamyonunu göstereyim. Kamyonumuz da bu. Tada! Kamyon nasıl? Bu kamyon dünyanın en güçlü kamyonuymuş. Hadi bakalım. Biz de yolda gidebilecek miyiz? Araba saat araba ka, ay ne arabası kamyon iki yüz otuz kilometre hızı burada. yüz elli altı kilometre hızla gidiyor. Hiç. Bazen deliriyor. iki yüzü buluyor. Şu an gazı köklüyorum. yüz yetmiş basıyor. Araba bir çılgın. Bas bas. Daha da çok gazı kökledim. İkinci vitesi aldım.
Araba saatte beş yüz kilometre hızımızla düşerken arabamızın kasası gitti. Arabamızın ne güzel kasası gitti. Araba da devrildi ya. Geri vitesi alayım. Bu arabalar daha şey bir şey gelmez. Evlere baksanıza kumun altında kalmış bu. Herhalde çöl fırtınası varmış eskiden. Gidiyoruz. Evin üstünde köşeye düştük. Çarptık. Tankere çarptık. İşte sevmediğim yer. En kısıtlı yer. Hadi bakalım bismillah, bu köprülerle geçiyoruz. Gazı köklüyorum. Gazı kökleyip geçiyor. Tren var yanımızda. O tren vagonu da takla ata ata geçtim. Araba bir çılgın, bu arabaya o kadar para vermekle iyi etmişiz bence. Güzelim arabamızın kapısı koptu ama. Burada bariyer yok bu arada. Yapabildiğiniz kadar direksiyonu düz tutun. Bak. Biz buraya kadar ulaşamadık. Ulaşmıştık bir önceki videosunda. Buradan dikkatli geçeceğiz. Sence bitirebilir miyim? Tırmandık. Aa, yüz. Şurada checkpoint gördüm. Şurada checkpoint var. Bunları aldığınızda, öldüğünüzde tekrar yeniden doğuyormuşuz. Yani buradan başlıyormuşuz. Hadi bakalım başlıyoruz. Level ikideyiz. Oo. Al Basil. Basil ne demek? Havza. Biz Samsun'da mıyız? Sam Havza Samsun'da bir yerde. Samsun'dan geçiyormuşuz. Fren fren. Şunların tellerini de iyice ölüyoruz bu arada. Ne güzel. Samsun şehri bak düşüyoruz. Ama millet tarihi. Yani askeri üstten doğduk. Kaç T L'miz var? yüz iki bin. Zenginiz. Şunu alacağım.
Şu sedan Japoni güzele benziyor. Sedan ama sedanın spor bir şeyi büyük ihtimalle. Hadi. Ya arabamıza böyle şeyler. Tekerlekleri sıkıştığında tekrar şey oluyor. Kafes kamyonu. Dur ya. Bir cal sedanın calapisini alak. Bak ya, sedan calopisi bu olamaz. Sedanın Japonesinin kötüsünü daha pahalıya mı satılır? Kazıklandık be. Ya. Çok kötü araba aldım ya. Gitti o kadar güzelim paraya. Neyse bununla acaba buluç buluyor şu an. Her zaman burada, her zaman sağda gidelim. Sol yol dinamitli yoldur. Burada yavaş geçiyoruz. Hmm. Baksanıza. Nerelerden geliyor? Nerelere gelmişiz? Ya o kadar dönmüştüm ya. Gitti milyar dolarlık araba. Gerçi bir kuruş etmez o. Neyse. Çılgın cevabı yalak mı? Şimdi de çılgın cevap şov. Cevap şov sırada. Sayın seyirciler, şimdi de Calabi ile daha üstten çıkmadan o kadar koruma mı yapılır? Adı üstünde askeri üs. Aa bir dakika ya, şurada helikopterler var. Helikopterlere gidip yolun sonuna varalım. Gerçi benim helikopter ehliyetim yok. Aa, helikopterin içine geldik. Hadi sürek. Sürülmüyor. Bu oyunda sadece araba kullanabiliyormuşuz. Aga be.
Neden ya? Neden? Araba kullanmak çok sıkıcı. Bir kere bir uçmalı bir şey olsa. Hı. Bundan sonra var ya, gaza geldim, çok dikkatli kullanacağım arabayı. Evet. O sesler adını zirvesi. Evet. Girdik. Arabanın geçişini kontrol ettik. Elimizde bir şey yok. Biraz o çevik giriş olmasa var ya. Arabanın geçiş kontrolü ön boş. Bakalım şurada. Teller deyince ölmüyoruz bu arada, benden söylemesi. Yes, geçtim. Biraz araba düzgünü attı. Akbak dokuzda gördüğünüz üç yüz altmış derece döndü. O bayılları şekli değişmiş. Ya değil mi ya? Gitti milyar dolarlık arabaya. Soğuk olacak. Aldım ya. Aldım. Aletlerden bir alet aldım. Şimdi mayınların yerini gösterecek. Ha göster. Daha çok işe yarıyor. Kullanışlı. Ben bunu eskiden de oynuyordum.
Şu ileride bir şey var. Ha, çok kullanışlı. Kullanışlı bayağı. Kerem beğendi. Araba takıldı. Üf ya. Gitti trilyon dolarlık araba. Düştü. Vaz aldık. Pembiş araba. Hakkımızda hayırlısı, gazı köklüyorum. Güzel gidiyorum. Hadi be Vaz. Adamsın be Vaz. Aha. Gemi mi bu lan? Burası eskiden denizmiş. Vay vay. Çok güzel. Bayağı gittik. Ya öldüm ya. Ne güzel gidiyordum ya. Öyle gaz mı köklenir? İlk cihazımız da gitti. Zamanımız da bayağı geçmiş. Hadi görüşürüz. Bay bay.